Bilgin Olsun kanalından herkese merhaba. Şimdi bu videonun konusu evdeki imkanlarla böyle koronaya karşı, korona covid on dokuza karşı bizi koruyacak bir yüz maskesi yapmak. Evet, şimdi e, bunun için evde e, ben kullanmadığım bir e, tişörtü tercih ettim. Şimdi tişörtten e, iki tane parça kestim. Bunun sebebi var. E, bir dikişli bir dikişsiz olarak halledeceğiz. Şimdi e, renk de hani ben siyah olarak tercih ettim. Bir de don lastiği, siyah don lastiği lazım. Bunu en kolay, pratik halledebilmemiz için. Şimdi e, birkaç yöntem var dedim. Bunlardan bir tanesini hemen şöyle yapmış olalım. Şuradan biraz düzelteyim. Bu arada Serdar Usta'nın atölyedeyim şu an. Evet, şöyle bir parça. Şunu kenara alayım. Şöyle bir parça kesiyoruz. Dikdörtgen parça. Biraz daha kamerayı geriye alayım şöyle. Evet. Şimdi şöyle yarıya kadar katlıyorum. Diğer ucu da yarıya kadar katlıyorum. Ondan sonra lastik diyeceğiz. Şuradan yaklaşık şöyle bir on beş yirmi santim kadar kesiyorum. Bir tane daha keseceğim. Şimdi burayı kör düğüm yapıyorum. Mümkün olduğunca sıkı kör düğüm. Şu uçtan kesiyorum ki bizi rahatsız etmesin. Diğerini de hemen yapıyorum. Evet, yine buradan kesiyorum. Şimdi bu lastiklerin amacı e, maskeyi yüzümüzde tutacak. Şöyle göstereyim. Ben şöyle koydum. İçinden geçiriyorum.
Şu şekilde katlıyorum. Bunu da aynı şekilde düğümleri içeride kalacak şekilde katlıyorum ki bu düğümler, düğümler kulaklarımı rahatsız etmesin. Şimdi buralardan düzeltiyorum. Maskemiz hazır. Şuradan taşma yaptı. Evet. Şu şekilde maskemiz hazır. Şimdi e, bu en basit yöntem. Bir yöntemi daha var. Hemen onu da göstereyim size. Tabii bunları, bu kumaşları e, yüzünüze takmadan önce e, bayağı güzel bir yıkayın, steril edin, ondan sonra kullanın. Şimdi diğer yöntem de şu. Şimdi burada katladıktan sonra e, herhangi bir dikiş falan yapmadık. Bu arada bu çok kalın kumaş olduğu için, hani üç kat dört kat şekle geldiği için e, yüzünüze taktığınız zaman zor nefes alacaksınız. Bu da iyi bir şey. Hani havayı e, çok iyi filtreliyor anlamında. Gayet iyi bir durum. Şimdi e, evinizde makine varsa mesela bu uçlardan dikebilirsiniz. Şöyle dikelim hemen. Sonra buradan düzeltiyorum. Şimdi buradan iç dış yapıyorum ki dikiş içeride kalsın diye. Şimdi tam ortada kalacak şekilde dikişi ayarlıyorum. Yine lastiklerimizi bu şekilde geçiriyoruz. Şimdi evinizde makine yoksa e, elinizle ucuza dikebilirsiniz. Terzilerin terlemek dediği yöntemle böyle hafif tutturabilirsiniz. Ki bunun sebebi e, maskeyi yüzünüze taktığınız zaman e, hani konuşmanız falan icap ettiğinde bunun şekli bozuluyor. Uçları açık olduğu için. Şimdi ortadan dikildiği zaman bunun şekli daha az bozuluyor. E, dolayısıyla kullanımı biraz daha rahat. Yaparsanız İyi günlerde, sağlıklı günlerde kullanın. Evet, bu tür videoların devamı için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.